Herkesin rüyasına giren ve neredeyse bilinçaltına işlemiş bu adam. Bu adam gerçekte var mı yoksa bir şirketin kurduğu ve insanları delirtmek için yapılmış bir proje mi? Ya da gerçekten insanlar bu adamı rüyasında görüyor mu? Bugün herkesin rüyasına giren bu adamın gerçek ve derin hikayesini dinleyeceksiniz. Şimdiden iyi seyirler. Küçük bir duyuru, kanalım ve videolarım hoşunuza gidiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Hikayemiz iki bin altı yılında New York'ta bir psikiyatriste giden adamla başlıyor. Bu adam psikiyatristine şunları anlatıyor. Bir adam her gece benim rüyalarıma giriyor ve artık bu adamdan korkmaya başladım. Psikiyatrist de eline kalemini kağıdını alıp bu adamı çizmeye başlıyor. Hasta endişeli bir şekilde psikiyatriste şunları söylüyor. Gerçekte onunla hiç tanışmadım. Onu tanımıyorum. Ama kişisel hayatım hakkında bana defalarca tavsiyede bulundu. Psikiyatrist kabataslak bu çizim yaptıktan sonra çizimini saklar ve masasının üzerine koyar. Birkaç gün sonra başka bir hastasıyla seans yaparken hasta rüyasında bir adamı gördüğünü söyler. Psikiyatrist hastasından nasıl bir adam olduğunu söylemesini ister. Adam rüyasında gördüğü adamı tarif eder ve psikiyatrist de çizer. Fakat psikiyatrist geçen çizdiği adamla bu adamın aynı olduğunu fark ediyor. Psikiyatrist hastasına sorar. Bu adamı gerçekte tanıyor musun? Onu hiç gördün mü? Tabii ki de bu hasta da bu adamı daha önce hiçbir şekilde görmediğini ve tanımadığını söyler. Psikiyatrist çizimi aynı rüyayı gören hastalarla ilgilenen birkaç meslektaşına iletir. Ve önümüzdeki birkaç ay içinde dört hasta daha gelip bu adamı rüyasında gördüğünü ve daha önce tanımadığını söyler. İtalyan sosyolog ve pazarlamacı Andrea Natale iki bin sekiz yılında thisman adında bir web sitesi oluşturuyor. Bu site iki bin altıdaki hikayeyi ilk kez açıklıyor ve son iki yılda dünya çapında iki bin kişinin daha bu adamı nasıl gördüğünü anlatıyor. Eğer ki bu siteye girerseniz psikiyatristlerin çizdiği portreleri, bu adamın çıktığı haberleri ve bu adamın sokaklara asıldığı afişlerini göreceksiniz. Bu sözde rüyaların birçoğu sitede ve Facebook sayfasında paylaşıldı. Bir kadın bu adam hakkında aynen şunları söylüyor. Onu ilk rüyamda gördüğüm andan itibaren ona aşık oldum. Onun gerçekten çirkin olduğunu kabul etmeliyim. Yine de her seferinde romantik jestleri ve tatlı sözleriyle ayaklarımı yerden kesti. Bana çiçekler, mücevherler alıyor ve beni akşam yemeğine ya da gün batımını izlemek için sahile götürüyor. Bu tatlı anları bir yana bırakacak olursak adamın hareket etmeden durup rüyayı gören kişiye dik dik baktığını ve bir anda saldırıya geçip onu öldürdüğünü söyleyen kişiler de olmuştu. Dünyadaki binlerce insan, hatta şu an milyonlarca insan bu adamı gördüğünü söylüyor. Fakat bu rüyayı gördüğünü söyleyen insanlar aynı şehirde yaşamıyor, yakın yerlerde yaşamıyorlar. Hepsi birbirinden ayrı yerlerdeler. Dünyanın her yerinden insanlardan çok sayıda hikaye duyduktan sonra bu adamın neden insanların rüyasına girdiğine dair sayısız teori ortaya atıldı. Bazıları kulağa tamamen tuhaf geliyordu ama birkaçının popülaritesi çok arttı. Bu teorileri beş kategoriye ayırabiliriz. Bunlar siteye girdiğinizde de görebileceğiniz şeyler zaten ama yine de sizin için okuyayım. İlki, bu adamın stres veya zorluk zamanlarında ortaya çıkabilecek kolektif bilinçaltı tarafından paylaşılan arketipsel görüntü olduğunu belirten arketip teorisidir. Özetlemek gerekirse bu insanlar olarak hepimizin psikolojik bir bağı paylaştığımız anlamına gelir ve bu adam hepimizin deneyimlediği bir tezahürdür. Din teorisi. Bu teoriye göre bu adam Yaradan'ın suretidir. Yani bugün Tanrı'nın kendini gösterdiği formlardan birisidir. Bu sebeple rüyayı görenler rüyasında gördüğü bu adamın işaretlerine ve söylediği sözlere kesinlikle uymalıdır. Bu teori bana en saçma ve en gereksiz gelen teori.
Rüya gezgini teorisi. En ilginç olan teori kesinlikle bu. Bu teoriye göre bu adam belirli bir psikolojik beceri vasıtasıyla insanların rüyalarına girebilen gerçek bir insan. Bazı insanlar gerçek hayatta olan birinin bu adama benzediğine inanıyor. Rüya taklit teorisi. Bu adamın gelişigüzel ortaya çıktığını ve giderek taklit yoluyla geliştiğini iddia eden bilimsel bir psikososyolojik teori. Temel olarak insanlar bu fenomene maruz kaldıklarında o kadar derinden etkilendiler ki bu adamı rüyalarında görmeye başladılar. Aslında mantıklı olan da bence bu teori. Gündüz tanıma teorisi. Bu teori bu adamın rüyalara girişinin tamamen tesadüf olduğunu belirtiyor. Normalde rüyalarımızda gördüğümüz yüzleri tam olarak hatırlayamayız. Hatta bazen rüyalarımızı bile hatırlamayız. Fakat sonraki gün veya başka bir gün yaşadığımız şeyler bize o rüyayı gördüğümüzü hatırlatır. İnsanlar da rüyalarındaki yüzü hatırlayamadığı için bu adamı gördükten sonra sanki önceden rüyalarında görmüş gibi hissediyorlar. Çizim uluslararası bir sansasyonel hale geldikten hemen sonra four chan kullanıcıları bunun bir gerilla pazarlama numarası olduğunu düşündüler. Çünkü web sitesi aynı zamanda gerilla marketi yöneten şirketle aynıydı. Ve bu şirkete gidip baktığımız zaman en altında Andrea Natale'nin Gmail adresi var ve yazıyı Andrea Natale'nin yazdığı çıkıyor. Bu arada siteye biraz girdikten sonra haberlere bakmak istedim. Özellikle Türk haber sitelerine bakmak istedim fakat hepsi ya engellenmiş ya da haberler silinmiş. Ha bu sadece bizim ülkemizde değil, orada yüz tane haber varsa ellisine baktım ve çoğu yasaklanmıştı veya silinmişti, bilemiyorum. Bu haberlerin neden kaldırıldığını veya neden yasaklandığını bilmiyorum ama birçoğuna ulaşamadım. Ulaşabildiklerimdense hiçbir şey çıkmadı. Sadece bu adamı rüyanızda gördünüz mü diye saçma sapan haberler vardı. Şimdi gerilla pazarlama numarasının ne olduğunu bilmeyenler için şöyle anlatayım. Gerilla pazarlama bir ürünü veya hizmeti tanıtmak için alışılmışın dışında etkileşimler kullanan ve düşük maliyette maksimum sonuç veren bir pazarlama taktiğidir. Bu pazarlama stili düşük bütçelerle yapıldığı için genellikle birçok firma bunu tercih ediyor. Ve bu kötü şöhretli web sitesinin yapımından sorumlu olan kişi de Andrea Natale'ydi. Natale iki bin on yılına ait şu anda silinmiş ancak arşivlenmiş bir makalede olayın arkasındaki kavramı, strateji ve sonucu açıkladı. Rüyalara giren bu adam aslında Natale'nin iki milyar kişiye ulaşma hedefiydi. Ve bu da rüyalara giren bu adamın aslında tamamen yalan olduğunu ve sadece bir pazarlama yöntemi olduğunu anlatıyor. Sonrasında ortaya çıkan şey ise çok şaşırtıcı. Thisman sitesi Ghost House Picture tarafından satın alınmıştı. Bu da bu rüyada görünen adamın sadece filme daha fazla izleyici çekmek için bir strateji olduğunu gösteriyor. Andrea Natale iki bin on yılında bunun bir pazarlama yöntemi olduğunu kabul etmişti. Fakat iki bin on beş yılında tekrar bir röportaj verdiği zaman bunu reddetti ve bunun tamamen gerçek olduğunu söyledi. Az önce söylediğim gibi thisman yöneticileri iki bin on yılında bunun bir düzmece olduğunu kabul etmişlerdi. Fakat Epoch Times'ın daha az bilinen iki bin on dört tarihli bir makalesinde şunları söylüyorlar. Geçtiğimiz aylarda bazı kişiler gizli bir pazarlamaya sahip olabileceğimizi iddia ederek web sitemizi karalamaya çalışıyorlar. Bu çok yanlış. Bu kişiler muhtemelen rüyalara giren adamın yakında birçok insanın rüyalarında açıklayacağı şeyden korkuyorlar. Bu açıklama bu adamın yakın gelecek için planladığı şeyin bir uyarısı gibi gelebilir. Ama o zamandan beri fenomenle ilgili hiçbir şey olmadı ve bir gelişme yok. Hikayeler bugüne kadar hala devam ediyor ancak eskisi kadar popüler değil. Evet, bugün rüyanıza giren bu adamın hikayesini anlattım. Bu adam aslında kimsenin rüyasına girmemişti. Bu adamın tek olayı sadece filme daha fazla insan çekmekti ve başarmış gibi duruyorlar. Belki de Andrea Natale bu işi kusursuz yapsaydı şu an herkesin rüyasına giren adam olarak bilecektik. Fakat bu videodan sonra biliyorsunuz ki bu sadece bir stratejiydi. Evet, kanalım ve videolarım özellikle bu video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atabilirsiniz. Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın. Orada duyurular yapıyoruz ve videoların erken erişimini oradan sağlıyorsunuz.